Hayatımızın bu aşamasında diplomalı, işsiz, beş parasız, mutsuz ve umutsuz bir durumdayız. Gerçi benim henüz diplomam olmasa da arkadaşlarımdan farklı bir gelecek ummuyorum. Kendimize acilen bir çıkış yolu bulmalıyız. Bize kimisi Z kuşağı diyor, kimisi Y kuşağı. Ama bizim ipimizle kuşağımız birbirini tutmuyor. Ne kuşağıyız biz de bilmiyoruz. N kuşağı.
Bu nasıl bir hayat ya? Ha? Bu nasıl hayat? Ya biz o kadar okuduk ettik. Biz bunu mu hak ediyoruz? Bunu mu hak ediyoruz biz? Ben annemle babam Ayvalık'a taşınınca dedim ben bir rahatlarım, bir üstümden bir yük kalkar dedim ama olmuyor. Olmuyor. Oğlum bu ülke bize gülmüyor ya. Kabuğumuzu kırmamız lazım bizim. Bizim dünyayı görmemiz lazım. Bizim dünyaya açılmak hakkımız değil mi lan? Hakkımız. Sen, ben, o, biz böyle eylemsiz eylemsiz oturursak bu ülke nasıl ileri gidecek lan?
Bu konuşma bir alkış hak ediyor be. Helal olsun be. Helal olsun.
Hazırlanın, Silivri'ye gidiyoruz.
Neden gidiyoruz?
Çünkü Silivri yanlış anlaşılan bir ilçemizdir. Herkes Tekirdağ'ın ilçesi sanır ama İstanbul'un güzide yatırım semtlerinden bir tanesidir. Avukatlar yakın olalım diye oralara konuşlanırlar. Kupon arazileriyle meşhurdur. Herkes böyle bilir ama asıl önemli olan köftecileri efsanedir.
Silivri soğuktur diyorlar ama.
Ay siz gerçekten çok gerizekalısınız ya.
Hülya haklı. Ben de sıkıldım artık. Hayallerim nefes alamıyor. Boğuluyorum.
Ulan senelerin promosyon ürünü gibi kapış kapış gitti be. Ulan aslında eşantiyon işini de seviyorum ha. Bana bedava mal ver. Orası.
Caner. Arkadaşlar, bakın sorun bu ülkede değil. Sorun bizde. Biz sorunlarımızı hep dışarıda arıyoruz ama önce kendimize bakmamız lazım. Lan cart yaptık, dın yaptık, curt yaptık, tık yaptık ama tak, ama tak, bir tak yapamadık lan, bir tak yapamadık. Sen ne yapıyorsun bu ülke için? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bir bok yaptığınız yok. Ne yapacağız lan biz? Bu ülkenin sorunlarını biz mi çözeceğiz? Çözemiyoruz. O zaman siktir olup gidelim lan buradan.
Bravo Hülya. İşte benim kızım. Burada değildi değil mi alkış?
Bana uyar abi. Bana köfte olsun, ben her yerde yaşarım. Siz az önce Silivri'yi beğenmediniz ama Adapazarı olur, İnegöl olur, Boğma olur, İzmir olur. Ama hiçbirisi benim anamın köftesinin yerini tutmaz kardeş.
Kardo, neden anne?
Ulan spiral. Annem benim için değerli, hayırdır?
Oğlum madem değerli niye ortaya atıyorsun kadını sürekli değil mi?
Don't! Anayı bacıyı karıştırmıyoruz artık. Ama fikri sevdim. Gidelim gidelim de. Nereye gideceğiz Hülya?
Berlin. Bak Almanya çok güzel. Hem Almanlar disiplinli, tam benlik. Hmm.
Dur bakayım bir dakika, bir saniye burada olacaktı ya. Nereye koydum ben, montla da gelmedim ki. Dur bakayım. Hah, hah burada burada. Al canım, al Hülya'cığım. Al yavrum. Bak Berlin. Ya euro olmuş dokuz nokta sıfır iki. Biz neyin tatavasındayız?
Yok be oğlum be, sekiz yetmişe düştü, rahat ol. Bak adam başı biner euro biriktirsek olur bu iş. Tamam tamam ben kafada yaptım hesabı ya. Bak bir ay bize yeter o para zaten, tamam mı? İş buluyoruz. Sonra bir de ev tuttuk mu? Vatandaşlık falan. Bitti gitti tamamdır.
Bana uyar. Yani Berlin. Her renkten insan demek. Renkli renkli kıyafetler de demek. Çok cool. Tamamım ben varım.
Ya garson olacağım ya taksici. İnsan gibi yaşayacağım lan artık. Ya danke schön. Bitte schön. Sehr gut. Wunderbar.
Bazı şeyler bize bağlıdır. Fakat bazı şeyler de bize bağlı değildir.
Bazı şeyler deyince aklıma annem geldi çocuklar. Kim bilir benim gidişime ne kadar üzülecek. Ya anne, bu ülkede bazı şeyler biliyorsun artık biraz zor. Biz de bizim çocuklarla konuştuk, karar verdik. Biz Almanya'ya gidiyoruz.
Allah'ım! Ya Rabbim şükürler olsun. Ay, evlat parçam, evladım benim. Hemen git. Dakika durma çocuğum hemen. Hemen git evlat parçam. Ya Rabbim sana şükürler olsun.